Ya adam burada bunu söylüyor. Tayfun Bayındır. Bunları anons ederken 30 yıllık duayen gazeteler. Duayenmiş. Neyi duayenisiniz lan siz?
Ya denip dönüp demediler ya.
Şunları sor, şu benim sorduğum soruları soramıyorsunuz orada. Tut yemiş bulgur gibi oturuyorsunuz orada.
Levent abi soru sormasına da gerek yok. Diyecek ki siz bunu demiştiniz ama daha önce diyecek.
Evet.
Bu kadar. Soru sormayacak.
Evet abi. Evet.
Kendi söylediğini önüne koysa zaten iş bitecek.
Ulan bizim bir tane editörümüz var. Şunları hazırlıyor. Bak şunları ekrana getiriyor Ankara'da. Kız gazeteci değil, bir şey değil. Emekçimiz, kardeşimiz, bizim evladımız. Bin bir tane hastalığı var kızın. Ona rağmen bizde bunları yapıyor. Bu görselleri falan hazırlayan Elif kızım. Bunun aklına bunları yapıyorlar. Sizin koskoca devletin kanalında bu soruları soramıyorsunuz siz. Gel yani olmuş şeyleri ve bunlar 10 yıl öncenin mevzuları falan değil. Yeni.
Levent abi yayın izlerken sanki Ali Koç birinci senesinde başkanlıkta.
Ah be, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi oğlum?
Ben öyle anladım. Sanki ilk senesi.
Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Bu kadar emek vereceğine, bu kadar doğru olacağına, kimseye eyvallah etmeyeceğine, tamam mı? Kimseden korkmayacağına, alayına, alayına eğilmeden yürüyeceğine, Ankara'da kör topal dayın olsun, böyle kanallarda duayen falan desinler sana. Bu spor medyası bu halde. Bu ülkede Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin başına Ayyaşoğlu Ayyaş'ı getirirler. Bak Ayyaşoğlu Ayyaş'ı getirirler yıllardır. Lavuğun ayık gezdiği gün yok. Kadrosuna aldıkları genç kardeşleri, genç meslektaşları, muhabirler, gazeteciler, onlar eşiyle o havuza giderler, onların kıçına başına bakarlar. O kadrodakiler. Eski kaşarlar. Oğlum bak, çalmayın kapıyı, çalarlar kapınızı. Öyle kızınız yaşında evli barklı insanla orasına burasına bakıyorsunuz. Bir gün çalarlar kapınızı. Bir de ben geceleri hiç uyumuyorum. Bak onu hatırlatayım bazılarınıza. Hani bir akşam denk gelebiliriz.